Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha sizlerleyiz. Sizler de bizimle beraber oynamak istiyorsanız videonun açıklama kısmına I D'mi bırakacağım. Oradan bana istek atabilirsiniz. Bayıldı, bayıldı, bayıldı.
Siz neredesiniz?
Gelmeye gidiyorum.
Ali onu bitir, Ali onu bitir, o çatıdakini bitir.
Watch out!
Ben yere düştüm ha.
Gidiyorum Allah.
Dayan canım, sana şey getireceğim. M dört. Canım yanıma gel.
Aşkım bir dakika, şu an, şu an değil, şu an değil.
Sen yanıma gel.
Sıkar var bak, şu an idare edebilirim. Sende kalsın şimdilik.
Bende adam var.
Geliyorum. Kaç numarasın sen?
Ses duyuyorum. Ben bir.
İşaret çıkıyor mu?
Evet. Öldü Allah bu.
Tamam. Ama göstermiyor da.
Allah abi şuraya birisi girdi.
Marked a location.
Of, D P'si var, numarasını yazmış.
Nerede?
Aa, o işaretlediğim yerde. Kaçıyor.
Marked a location.
Tamam.
Hadi sen o şeye çık hele. Köprüye çık.
Watch out!
Şu an ses duymuyorum. Hala bir tane headshot yedi.
Pembe giyelim o.
Evet.
Öldü. Öldü.
Çok iyi.
Aa diğeri.
Marked a location.
Burada zaten hala tepesindeyim.
O bana sıkıyor. Ya.
Adam kaldım başka.
Nereye?
De. Yani işaret fişeği.
Mal ben nereye gideyim?
Aha işaret fişeği yana bir tane daha attı.
İki tane hem de.
Benim.
Arkada adam var. Ali baygına sıkıyor ya. Şurada şurada şurada.
Watch out!
Şurada baygınları var.
Marked a location.
Sokulun sokulun sokulun.
Arabayla kaçıyorlar.
Hala hala bir tane geldi, bir tane daha geldi.
Watch out!
Bir takım geldi, bir takım geldi.
Evet.
Gördük.
Ali.
Marked an enemy's death crate.
O işaretlediğim.
Açalan kaldır hele.
Benim kitim de yok.
Haccamı kurtarıyorum.
Kurtar.
Bunları almamız lazım.
Aslında kırdılar.
Bir tanesi bitti. Kaldı üç kişi. Biri bana yedi altmış iki getirirsin. Getirirse bu oyunu kazanırız.
Halil abi sisleyebilir misin?
Ali var mı?
Sisleyebilir misin?
Biz.
Ali var mı?
Hacca şu yolu sislesen Halil abiye doğru var var.
Sis yok mu al bende?
Attım ben bir tane.
Biz öldük ki Halil abi yan tarafımızda nasıl kanlar var.
Ali nasıl yanından sıkan var? Hiç işaret gözükmüyor.
Ya. Ben bayıldım.
Ben o taraftan hasar yedim. Hacca kurtarma.
Alanı tut, alanı tut.
beş elli altı var. Bende yedi altmış iki yok.
Ali tut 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 tut, kit bas aşkım, kit bas.
Olsa getirirdim.
Tuttum tuttum.
Kitim yok.
Hatice Halil abiye doğru koşuyorum ben. Halil abi al. Halil abi.
Kaldı iki kişi.
Ama benim hiç basacak can falan yok.
Kiti olan var mı?
Hiçbir şeyim yok benim basacak.
Aşkım bırakıyorum. Birisi konteynerların arkasında.
Hatice bana da biraz salsana sargı.
Sargıda kit bir tane, onu da basıyorum.
Benim de hiç canım yok.
Bir tane daha rush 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 rush. Bir kişi kaldı yaşayan. Onu da bitirdim.
Tamam.
Biliyorum A V M'si olduğunu, bizi görmesin yeter.
Hı.
Okulda adam var bak şurada.
Watch out!
Sıkayım mı? Evin arkasında.
Hayır hayır hayır. Öldürmeyi oynayacağız bu saatten sonra.
Halil abi sukulun çatısında da adam var.
Marked a
Biliyorum Ali.
Evet.
location.
Ali yerinde durmuyor. Ona sıkarsa bütün yerimiz belli olur. Şu Toki'deki adam nereye gitti?
Watch out!
Yerinde duruyor. Şu an duruyor.
Yerinde duruyor, istesem bayıltırım.
A V M ile vurma imkanın varsa vur Ali.
Sıkayım mı?
A V M ile vurma imkanın varsa vur.
Baygın.
Çok güzel.
Bitti.
Araba geliyor.
Araba geldi evet.
Sukula dönün, sukula dönün.
Bende susturucu varmış. Niye sıkmadım ki adamı uzaktan?
Şurada, şurada, şurada.
Watch out!
Arkayı unutmayın, arkayı unutmayın.
Tamam.
D P var burada aşkım, alacaksan.
Watch out!
Nerede? Nerede? Oha. Oha.
Adam A V M deniyor Halil abi, dikkat edin. Ya M yirmi dört ya da A V M. Tam duyamadım sesini.
Nerede o pezevenk?
O senin işaretlediğin yer değil ki. Şu an kaçtı oradan.
Soldaki evlere dikkat edin.
Ama hala şu taşın arkasına gideceğim. Daha sağlam olur etrafımız.
Oğlum adam var, adam adam. Şurada.
Marked a location.
Aa, evet gördüm.
Bir tane yedi.
Baygın.
Rush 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 rush.
Hala bir tane bomba attım.
Ali at. Ali ne atıysan at, bana yaptığın her boku söyleme.
Baygın bir tanesi daha baygın.
Ali Raşat, Raşat. Bombalıyorum, içeriği bombaladım.
Öldü.
Tamam tamam, çok güzel.
Dikkat edin. Etraf çok sisli.
Araba geliyor.
Araba geldi.
Eve geldi kesin, eve geldi değil mi? Dur geri çık.
Yok, bizim eski arabanın yerine.
Ali bekle, geliyorum.
Ali abi bir tane taş vardı.
Watch out!
Ayağının arkasına geçtiler. Ali alana gir.
Tamam.
Ali alana gir. Aşkım ayakta durma.
Açça bomba attılar.
Kim kaldı ayakta? Aşkım dur, aşkım dur.
Alan bir vuruş söyleyecek.
Sis gidiyor bak, sis gi. Aşkım biliyorum, kurban olayım gel.
Geliyorum.
Gördüm, yakaladım. Burada.
Watch out!
Aşkım orada.
Tamam.
Aşkım gitme ha. Saklan ağacın arkasında. Gel şuraya gel, alana gel, alana. Aşkım.
Geliyorum.
Şuradaki ağaca koş.
Watch out!
Alan onları kurtarmıyor çünkü.
Orada duvarların arkasından çıkıyor.
Alan onları kurtarayım neydi lan?
Yok ya Ali abi. Bence size verecek.
Yeri boku yedik.
Ha, alanı onlara verdim.
Bunlar kulübeden çıkmaz şimdi.
Çok iyisin be.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Keyifli seyirler.